Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Manage Returns ekranı ne işe yarar, Seller Central'de amacı nedir, neye hizmet etmesi beklenmektedir, bir dropshipping satıcısının burada neye dikkat etmesi gerekeceğini sizlere anlatacağız. Manage Returns sayfamız hedef pazarda, yani satış yapacağınız yerdeki müşterilerin geri iadelerini temsil eder. Burada size herhangi bir geri iade oluştuğunda Authorized dediğimiz sekmeye gelecektir. Biliyorsunuz ki artık Amazon Amerika, yani Amazon.com'dan ya da kaynak pazar dediğimiz Amazon.com'dan geri iadeler, yurt dışı iadeleri kapatıldı. Buna biz Seller'da nasıl globale karşıysa Amazon artık geri alışlarda da buyer tarafındaki geri gelişlerde, geri iadelerde de globali kapattı diyebiliriz. Bu yüzden bizim yapmamız gereken şeyler anlaşmalı olan, hedef pazarda mevcut olan anlaşmalı depolardaki SUID number'larımıza return ayarlarımızı yapmamız gerekmekte. Buradaki return ayarlarımızı da ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Burada gelen return ayarlarında, yani return setting ayarında return adresimize gelen paketleri Amazon.com'a göndermek olacaktır. Bir tane ürün diyelim, Manage Returns sayfasına geldiğinde Authorized tarafına girilir. Authorized tarafına girildikten sonra bu ürünün etiketi RMA koduyla beraber girilir ve geri iade kısmındaki işlemler yazılım üzerinden destekli iade etiketleri alarak geri iade süreci başlar. Herhangi bir geri iade olmadığı için bugünkü dersimizde sadece Manage Returns sayfasını işleyeceğiz. İlerleyen videolarımızda da bir geri iade geldiğinde nasıl geri iade işlemi tamamlanır, bunları size göstereceğiz. Geri iade geldikten sonra Authorized kısmına gelip yetkilendirme verdiğimizde ve geri iade işlemini başlattığımızda View All kısmına gelerek burada bütün geri iadedeki ürünlerimizi görebiliriz. Buradaki bütün geri iade olan ürünlerimizi ayrıştırabilmek için bulunduğumuz pazar neredeyse, bizimki şu anda Meksika olduğu için Amazon MX, Amazon.com.mx'e girerek burada Meksika'daki geri iadeleri ve burada date range last 30 days yazan yere de, kusura bakmayın İngilizce ve Türkçe karışık beraber gidiyor ama siz anladınız. Last 30 days'e gir tıkladığımızda da 3 günlük, 7 günlük, 14 günlük ve 365 güne kadar olan geri iadeleri görebilmekteyiz. Buradaki gün sekmesini siz seçerek kaç günlükse oradaki bütün geri iade ekranını burada görebilirsiniz.
Burada ise bir A to Z claim açılan bir geri iadedeki ürünle alakalı müşterinin A to Z claim açacağına dair ürünleri görebilirsiniz. A to Z Ground Claims kısmını da ilerleyen derslerimizde zaten göstereceğiz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Geri iade View All kısmına geldikten sonra buradaki ürünlerin order number'larını, order ID'lerini alarak Seller Flash ya da kullandığımız yazılım üzerinden Buyer'de takip ederek bu order number'lardan Buyer tarafındaki order number'ımızı teyitleyerek geri iade olup olmadığını anlayabiliriz. Authorized bir dropshipping satıcısı olarak Authorized'e düşen ürünlerimizi 48 saat içerisinde yetkilendirerek View All kısmına düşmesi ve View All kısmına düştükten sonra geri iade süreci tamamlandıktan sonra, yani Return Setting ayarımızdaki adrese geldikten sonra müşteriye refund dediğimiz geri parasını geri verme işlemi dediğimiz parasını vererek geri iade sürecini tamamlamış olacağız. Yazılım üzerinde de bunları takip edeceğimiz için, yani bunlara bayrak ve renk atayarak ayrıştıracağımız için yazılım üzerinden takip edebiliriz. Ancak Manage Returns kısmının ana mantığı geri iadeler olduğu için ve yazılım olmasaydı geri iadeleri nerede göreceğiz sorusuna Manage Return kısmından göreceğimizi sizlere hatırlatmak isterim. Bugünlük dersimiz ve bir dropshipping satıcısının bir geri iade geldiğinde Manage Return sayfasında ne yapacağına dair ve ne olduğuna dair sekmeleri gördünüz. Burada önemli olan yetkilendirme ve yetkilendirdikten sonra View All kısmından bütün geri iade olan ürünlerin order ID'lerini alarak Buyer kısmında geri iade olup olmadığını takip edeceğimiz ekrandır. Bunu da gün sayısına göre ayarlayabilir ve hedef pazarımıza göre ayarlayabilir. Buradan ise daha önce veya daha sonrasına göre tarihleri sıralamalarını yaparak önümüze bir sıralama şeklinde çıkarabiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız olursa yorumlara yazmayı unutmayınız. Bizi takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın.